Evet Volkan Bey.
Evet. Bugün gezmeye geldik. Abant Gölü'ne. Kayacak yer arıyoruz. Kızım çok kaymak istiyor. Sabırsızlandı. Manzara da çok güzel.
Efsane. Manzaraya laf yok.
Şu an gölü turluyoruz. Hem güzel bir kayacak yer arıyoruz. Botumuzla kaymayı düşünüyoruz bugün.
Şuraya bak, çok güzel. Sanırım kayacağımız tek yer o geride kalan yer hayatım.
Evet. İşte orası da biraz kalabalık da ondan durmak istemedim ama mecbur oraya gideceğiz.
Yine galiba oraya döneceğiz gibi. Güzel mi anneciğim? Beğendin mi? Her yer bembeyaz değil mi? Abant diyor orada. Abant yazıyor.
Aşkım ne yapıyorsun? Allah aşkına. Korkutma.
Evet. Nasıl sizce? Güzel mi? Çok güzel bence.
Harika. Turlayalım ama el frenini çekmeden turlayalım. Dur, araba geliyor. Tamam mı? Aşkım aşkım.
Aşkım, aşkım. Peki tamam. Tamam. Allah Allah.
Restoranın çatılarına bakar mısın? Buz tutmuş. Soğukta.
Dur la. Manyak.
Aşkım. Yani bu manzarada da yürünür yani. İnsan içi ferahlıyor. Şurası oteldi değil mi?
Hı hı. Evet. Ön tarafa bak.
Merhaba. Nasılsınız?
Ne zaman kenara çekilirler ortalama. Bu taraf ters yön değil miydi? Gerçi otele de geliyor olabilir ama.
Otele gidiyor.
Aa, şeyler gelmiş, turistler.
Evet. Bunlar Japon'a benziyor. Ya Koreli ya Japon. Hello. Hello. Merhaba.
Şuraya bakar mısın? Çok güzel. Evet, şu an gölü bir tur attık. Tekrar giriş bölgesindeyiz. <laughs> Ne yapıyorsun babası?
Turluyoruz kızım. Arabayla.
Duru hadi. Baba bizi kaymaya götür.
Sen kaymak istiyor musun Duru? Ha? Anlamadım ki, güzelce ne konuş.
Kayalım mı kızım? Kayalım babası.
Tamam.
Baba bizi kaymaya götür.
O zaman hemen gidiyoruz, tamam mı?
Duru'yu en yukarıdan bırakalım.
Olur.
Aşağı kadar kaysın. Düşe kalka gelir nasıl olsa.
Dağın en ucuna çıkartacağım seni Duru. Oradan bir bırakacağım seni. Aşağıya kadar kayacaksın. Tamam mı?
Eyvah desene kızım. Eyvah de.
Seni çok yüksekten kaydıracağım. Evet.
Evet. Biraz tehlikeli ama değil mi? Buralar biraz güneş gördüğü için yollar falan temiz değil mi?
Ya yok, hem buralar çok işlek yol olduğu için bir de ekstradan yani buralara tuzlama yapıyorlar. Hani gölün etrafını bilerekten tuzlamıyorlar. Hani görseli güzel olsun diye. Yani ondan.
Zaten ilk girişte kepçe falan vardı.
Hı hı. Buraları mesela açıyorlar bu ana yolu. Burası ana yol. Buradan ekstradan bir de Mudurnu'ya falan da gidilip geliniyor. Bunun için burada yok şu an kar.
Ne güzel açıklama yaptınız.
Evet.
Bilgilendik hocam.
Daha yapayım mı açıklama?
<laughs> Yok, teşekkür ederiz. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Şarkı mı söylüyorsun?
Benim mont... Ha, annenin montuymuş. Neyse tamam yapalım.
Ne yapıyor şu an benim montuma?
İşkence yapıyor.
Evet, zaten bak burada fark ediyoruz. Karlı yola giriyoruz biraz biraz. Evet, şu an kaymaya çıkıyoruz. <laughs> Düşe kalka.
Duru'cum buradan birlikte kayalım mı? Sen kendin mi kayacaksın? Bırakıyorum. Dur, nereye gidiyorsun?
<laughs> Aşkım böyle kayılmıyor herhalde. <laughs> Volkan çok iyi kaymadım yalnız. <laughs>
Yön veremiyoruz ki, gidiyor o tarafa.
Bye bye. Eyvah, eyvah, eyvah. <laughs> Bir de frenleme yeri oldu orası.
Eğer hızlı kaysa demire denk gelir.
Denk gelecek. Lan oğlum çekilin.
Benim minik tırtılım geliyor. Benim minik tırtılım geliyor. <laughs> Hoppa. Duru. Güzel mi? Hayır mı? Ay kalkamadım mı?